Efendim İstanbul'a gideceğiz şimdi. İstanbul'da kar esareti devam ediyor mu hala? Dün çok yoğun bir şekilde kar yağışı etkisi altında kalmıştı. Vatandaşlar yollarda kalmış. Toplu taşıma araçlarında neredeyse izdiham yaşanmıştı. Ve o görüntüleri görmüştük. İlerleyen dakikalarda yine göreceğiz zaten. Yine listemizde var. O görüntüler de birazdan ekranlarınızda olacak. E, çok değerli bir konuğumuz var hattımızın diğer ucunda efendim. İstanbul'dan Selim Kılıç bizlerle birlikte olacak. Sayın Kılıç, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan nereden bağlanıyorsunuz?
İstanbul Esenler'deyiz. Evet, dün akşam başlayan yoğun bir kar yağışıydı. Ee, şu an itibariyle güneşli bir hava var. Saat dokuz itibariyle, akşam dokuz itibariyle tekrar aynı karın gelmesi bekleniyor. Tabii ki İstanbul'un ana arterlerinde bir sıkıntı yok ama sokak araları tamamen dolu bir vaziyette. otuz santime yakın bir kar var. Ne kadar da biz esaret desek de diyelim, bu sonuçta bir berekettir. Buna da ihtiyacımız var. Hakikaten İstanbul on altı milyonluk bir koca bir şehir ama e, insanlar biraz sıkıntı çekti. Ama bu kadar olacak. Bireysel kullanıyoruz biz bunları. Araçlarımızı bireysel kullanıyoruz. Toplu, toplu taşıma kullanmıyoruz. Biraz o yönlerde sıkıntılar oluştu tabii ki.
Evet.
Tabii güzellikler de var. Ee, çocuklar şenlendi. Tabii ki Anadolu'daki kar da her zaman özlediğimiz karlardan bir tanesiydi.
Evet. Sayın Kılıç, peki dün akşam yaşanan o hengame diyelim, tabii ki kar berekettir ama işte çilesi de zaman zaman vatandaşlarımızı yorabiliyor, sürücülerimizi yorabiliyor. Dün akşam saatlerinde biz görüntülerden izledik. Arkadaşlarım şimdi ekrana taşıyacaklar. Siz dışarıda mıydınız o saatlerde, neler yaşandı?
Tabii ki e, biz de dışarıdaydık e, ama sonuçta aracımızı çıkartmadık. E, meteorolojiyi tabii ki takip etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Ama dediğimiz gibi milyonluk şehir burası. E, yüzlerce insan var, araçlar kaldı. Özellikle Esenler, Otogar, Hal istikameti tamamen kilitlendi. yedi sekiz saat araçların içinde mahsur kaldı insanlar.
Evet, e, siz uzun zamandır İstanbul'dasınız. Peki son yıllarda böyle bir kar yağışına şahit olmuş muydunuz?
Şöyle söyleyeyim, bir on sene öncesindeki e, karın aynısı diyebiliriz.
Yani peki şu an hava nasıl? Vatandaşlar özellikle sömestr tatili, çocuklar dışarıda mı?
E, çocuklar şu an keskin bir ayaz var. E, şu an bakıyorum eksi üç derece gösteriyor İstanbul. Oldukça da bir soğuk hava var.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz sizlere aktardığınız bilgiler için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Kayseri'deki, Tomarza'daki gönül dostlarımıza selam olsun.
Hoşça kalın efendim. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
İstanbul'dan Selim Kılıç bizlerle birlikteydi efendim. İstanbul'da yaşanan kar esaretini konuştuk hep birlikte.